Öncelikle tüm kuşçu camiasına selamlar olsun.
Arkadaşım bak.
Beyler dedik ya sırada böyle güzel kümeslerimiz var. Bugün Diyarbakır'dan bir doksan yüz kilometre uzaklaşmışız. Diyarbakır Çermik ilçesine gelmişiz. İnanın biri birinden soli, biri birinden namli kuşlar için gelmişim. Dedim ya sırada var. Gittik Cemil abiye, Cemil abine kısmet olmadı. Şu anda Ali ve Ali ve Reşit abi değil mi abi?
Evet.
Arkadaşsınız siz ortaklı bu kuşları besliyorsunuz.
Doğrudur, doğrudur.
Beyler bu kuşları bakın kurban olayım can kulağıyla dinleyin. Ben bu yolu boşuna gelmemişim bu saatte. Ve bu kuşları da ben bunu cuma gününe saklayacağım beyler. Ben mezatı bugün çarşambadır. Ben cuma akşamı saat dokuzda bu kuşları dinlendireceğim. Bu kuşlar kendine gelsin. Yola geldiği zaman sizleri mahcup etmesin. Tohlu gelsin ki bu kuşları uçurun ve bu kuşlardan alacağınız zevki birazdan abilerimiz size taklasını, metrajını, atımını, her şeyini anlatacak ve kuşlar kimden gelmiş. Gel Nuri abi. İstiyorsan ilk önce bir kuşları çeksin abi. Dur. Nuri abi böyle bir kuşları çek abi. Bırak böyle bir abimiz kuşları çeksin. Böyle tek tek çek abi. Böyle çek abi kuşları. Beyler hazır olan var, damızlık olan var, uçuracak olacak kuşlarımız var. Bunları tek tek abimiz söyleyecek size birazdan. Abi çek abi sen kuşları çek böyle. Abilerimiz görsün.
Ee, şekilde işte abi, işte abinin elindedir.
Maşallah. Biri birinden güzel. Şimdi geç abi böyle Nuri abi, ben bu kapıyı böyle şey diyeyim kuşlar çıkmasın.
Hazırlamış.
Ali abi bereketli olsun öncelikle abi.
Abi bunlar eyvallah kardeşim, Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Maşallah sizin isminizi Sıddık abiden duyduk. Çok usta kuşçularsınız abi.
Allah razı olsun. Evet.
Merakçısınız.
Aynen hocam.
Ee, bu kuşları da herhalde yoğunluğunuzdan dolayı bunlardan çıkaracaksınız.
Doğrudur. Bizim çalışma haftada bir gün bizim boş günümüz var. O yüzden yani fazla şey yapamıyoruz.
Evet abi. Kış da geldi.
Kış da geldi.
Kış da geldi. Şimdi bunlar kimindir, ne yapar, ne eder Ali abi?
Bunlar İstanbul'da Sabri Akbulut'un kuşlarındandır.
Sabri Akbulut.
Evet.
Evet abi.
Yani otuz beş kırk metre hiç yani su gibi oynar.
Su gibi.
Hiç altından gelen hiç sıkıntı yok.
Maşallah.
Damızlık kuşlarımızdandır zaten.
Çok çok sert kuşlar. Çok sıkı kuşlar.
Evet.
Böyle bunlara biz miski benekli diye, abilerimiz boz benekli diye.
Doğrudur. Aynen abi, doğrudur.
Abi bunların otuz beş kırk metre kaçaları su gibi kaç takla abi?
Hiç beş altı o, o civarda yani.
beş altı takla. Yer hakimiyetleri dama irmeyi.
Tabi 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 hiç hayatta şey yapmaz yani.
Maşallah. Maşallah. Abi bunları çek böyle Nuri abi, böyle çek bırakın abi, bize eşliği bırakın.
He he, o, aç orayı.
Böyle bir takım. Bunlar kimin diye abi ismini bir daha söyle.
Bunlar Sabri Akbulut abinin kuşu.
Sabri Akbulut İstanbul'da. Bunun derecesi var mı abi İstanbul'da?
Her, her türlü.
Maşallah.
Bakabilirler yani YouTube'dan da şeyden de.
Maşallah. Böyle bir takım Sabri Akbulut'un kuşlarından. Ver abi.
Keza bunlar da aynı. Aynı adamın kuşları.
Sabri Akbulut.
Aynı.
Maşallah. Bunların da metrajı.
Çok iyi. Bunlar dedim ya kendimiz burada bir tane uçurduk, hazırladık.
Maşallah.
elli metre, altmış metre hiç şey gibi.
Maşallah. Sefer sayıları kaç tanedir abi bunların?
E, vallahi on beş yirmi arası yapar yani.
Kaç sefer yaparlar abi? Maşallah maşallah.
Sıkıntı olmaz.
Çok güzeldirler abi.
Ama hakkın idmanını ver, verirsen tabii.
Tabi tabi tabi. Bunlar damızlık mıdır yoksa uçurulacak genç midir?
Bunlar genç bunlar, uçurulacak kuşlar.
Bunlar uçurulacak.
Aynı.
kırk elli metre altmış metre.
Ki bunlar da sepmeye girmiş kuşlardır yani.
Maşallah. elli altmış metre yirmi beş sefer, on beş yirmi sefer.
Doğrudur.
Maşallah beş altı takla en az değil mi abi?
Doğrudur. En azı.
Maşallah maşallah. Beyler Reşit abi ve Ali abimiz bunlar e, çok merakçıdırlar abi.
Bunlar damızlık.
Bir abimize aracılığıyla tabi bu kuşlara yetiştik.
Hepsi namli kuşlar vay maşallah.
Bunlar da damızlık kuşlar.
Bunlar kimin abi? Maşallah.
Bunlar da Ankaralı bir değerli bir abimizden gelen kuşlardır.
Maşallah. Maşallah.
Ali saç kesen.
Ali Saçkesen'den gelen kuşlardır.
Ali Saç Kesen. Ali Saç Kesen. Beyler bu isimleri bir kenara not alın.
Evet.
Bir istediğiniz yerden sorabilirsiniz. Bu kuşlar kendilerinin şahsi yerlerinden, kümeslerinden gelen kuşlardır.
Evet.
Bu abilerimiz de merakçı oldukları için tabii biz de kalitenin peşini bırakmıyoruz. Nerede kalite? Ahmet Kayran ve Nuri Özdoğan orada. Abi bunların metrajı neydi Ali Saç Kesen abimizin kuşlarının?
Reşid'in
kırk, kırk beş, elli altmışa kadar da çıkıyor.
Reşit abi. kırk kırk beş metre. Maşallah elli altmış. Taklaları Reşit abi iyi midir abi?
sekiz, on, on, on takla.
sekiz on takla maşallah. Sefer abi. Reşit abi bilsinler.
Sefer de on, on iki, on beş.
on on iki on beş maşallah çok güzel. Bunlar damızlıktır.
Aslında
Damızlık abi.
damızlık.
abinin hazırı da vardır. Güneş batmak üzere. Biz geç geldik buraya.
Özellikle başta damızlıkları veriyoruz zaten.
Aynen beyler zaten dediği gibi hazır kuş da vardı.
Bunlar da aynı, aynı kuşlardan.
Güneş batıyor. Bunlar da aynı Ali saç, saç kesen.
Saç kesenin kuşlarından.
Aynı şekil kırk kırk beş metre metraj maşallah.
Doğrudur.
Bunlar da damızlık mı abi?
Damızlık bunlar da damızlık.
Bu çakmaklar hep aynı soydan mı geliyor abi?
Bunlar.
Aynı bunlar aynısı.
Bunlar değil bu sonda dediği onları söylemiş.
Şey o tepeler ayrı.
Onlar e, Sabri Akbulut'u değil mi?
Onlar ayrıdır. Onlar Sabri abinin kuşlarındandır.
Çok güzel. Bunlar kırk kırk beş metre, on on iki on beş sefer, yedi sekiz on takla arası diye kaçıyla Nuri abi maşallah. Beyler aracımız da olmasaydı yani yetişemezdik. Ah maşallah.
Bunlar da Sabri abinin kuşlarından.
Sabri Akbulut maşallah.
Aynı.
Bu mavileri ne yapar Ali abi? Maşallah.
Vallahi bunlar çok çalışkan kuşlardır.
Biz bunlara şeytan boynuzu diye abi.
Evet. Çok çalışkan kuşlardır bunlar.
Maşallah.
Yani çok çalışırlar.
Maşallah.
Çok derecesi olan kuşlardır.
Dereceleri de var.
Derecesi olan kuşlardır.
Maşallah. Metrajları bunların da abi.
Bunlar fazla uzun gitmezler.
Kaç metre?
on beş yirmi beş arası ama çok çalışkan kuşlardır.
on beş yirmi beş arası. Seri süratli.
Tabii.
Maşallah. Taklaları var mı abi? Kaç takla?
Sökük kuşlardır zaten.
Bunlar sökük ikisi.
Sökük. Erkek, dişi sökük, erkek de eşidir.
Tabii abi. Havayı oyunda mı?
Aynen.
Maşallah. Abi bunları çek. Bunlar sökük de isteyen uçurabilir. yirmi beş on beş yirmi beş arası.
O diğer dişidir. Aynen.
Bir beş altı takla abi.
Oradaki dişidir.
Bir isteyen uçursun abi. Maşallah.
Abi bunlar da dediğim gibi Ankaralı Tahsin Ağa'nın kuşlarından.
Maşallah. Tahsin Ağa, Ankara Tahsin Ağa.
Ankaralı Tahsin Ağa. Bunlar beş yıl önce beş bin beş bine satılan kuşlardan.
Maşallah. Maşallah. beş yıl önce.
E vallahi.
Maşallah abi. Bunların oyunu nedir abi? Ali abi.
Abi bunlar muazzam oynayan kuşlardır.
Maşallah. Bu şekilde maşallah.
Yani erkeği de lastik top gibidir.
Maşallah.
İçeride. Ha, baba bu yani dedim ya biz haftada bir gün uç, ölçürüyoruz.
Hazır mıydı la? Tabi tabi.
Hani bir hafta, bir ay, bir on gün o idman versin aynen oynar, muazzam oynar.
Dişi
Dişi e, dönmemiş taklayı daha.
dönmemiş maşallah.
Dönmemiş.
Metraj nedir abi bunların? Hani muazzam diye bir yirmi beş otuz metre takla sayısı abi.
O da yirmi beş otuz metre arası. Doğrudur.
Ali abi.
beş altı abi.
beş altı.
Bizden hani öyle diyelim ki on beş yirmi bol, bunlar bol seferlidir.
Maşallah. Seferleri bol mudur abi bunların? Maşallah maşallah. Bu şekillerdir abi. Ali Ağa'nın kuşlarından Ankara'dan. Maşallah. Bunlar Maşallah.
Ama bunlar da Ankaralı Ee, Hüseyin Cumhur'un kuşlarından.
Hüseyin Cumhur.
Aynen.
Abi bunları karıştırmayak Nuri abim. Bu ayna kuyruklar Hüseyin Cumhur'dur. Bilgin olsun abi, onlar da Ankara'da büyük usta kuşçulardır bu saydıkları.
Bunlar da yani dedim ya biz çok yer gezdik. Hep iyi kuşların peşindeyiz.
Evet abi. Haberinizi aldık abi. İyi kuşların peşine veriyorsunuz. Biliyoruz abi, zamanında almışsınız.
Aynen.
Bunlar ne yapar abi bunlar?
Reşit'im ne yapar bunlar?
Reşit abi.
Abi onlar da otuz, otuz beş, kırk,
Maşallah. Sefer sayıları nedir abi?
on beş, on beş, yirmi sefer arası.
on beş yirmi sefer.
Aynen.
Takla nedir Reşit abim?
beş, altı, yedi.
Maşallah. Maşallah.
Şunlar.
Maşallah. Abi bunlar da
Bunlar da aynı.
Aynı, aynı şunlar.
bunlar kimin diye abi?
Ha aynı.
Ee, bunlar kimin? Ali Hüseyin Cumhur.
Hüseyin Cumhur'un kuşları.
Maşallah.
Ankara'da Hüseyin Cumhur.
Tamam abi. Maşallah, bereketli olsun abi.
Bunlar da aynı kuşlardan.
Maşallah.
Aynı şekil, oyun tertibatı şey aynı şekil.
Bunlar da aynı Hüseyin Cumhur.
Aynen. Hüseyin Cumhur kuşlarından.
Oyun otuz beş kırk metre aynı
Aynen.
Doğrudur.
şekil değil mi abi?
Doğrudur.
Aynen abi.
Sefer bol maşallah.
Aha.
Abi böyle bir takım daha.
Gençtirler de aynen.
Hüseyin Cumhur gibi alan da uçursun abi bunları.
Yakala şu kuşu bir şey.
Bunlar takla makla çevirmiş mi? Uçmayı biliyor mu abi?
Bu sökük zaten ya.
Abi
Bu hazır mı?
Hazır kuşu.
Maşallah. Beyler bu hazırdır. Bu hazır değil değil mi abi?
yok.
Tamam. otuz beş kırk metre.
O da yani yeni yeni göbeği kırıyor. Ben uçurmamışım yani, kıymamışım açıkçası.
Tamam abi, çok güzel. Çok güzel ama ama gerçekten güzel bir erkek abi.
Kıymadığım için
Emeğinize sağlık abi. Güzel bir erkektir.
bunlar da aynı şekilde kırk beş elli
Maşallah.
Aynen bu.
metre boz gibi.
Hüseyin Cumhur bunlar da.
Yok.
Ay, yok bunlar Ali, Ali Saç kesendir.
Bunlar Ali Saç Kesen.
Aynen.
Aynı.
Kaç metre abi?
kırk kırk beş metre, elli metre üstlerinde.
kırk kırk beş metre, elli metre maşallah. Abi bunlar gençtir.
Çakmaklarla kardeştir.
Abi çakmaklarla kardeştir.
Gençtirler he.
Şimdi teklemeye mi geldin?
Bunları uçurun. Kurban olayım. Bunları uçurun. Her zaman kalite, her zaman. Peşine veriyorum abi. Nerede kalite? Ahmet orada. Ey maşallah. Abi bunlar maşallah.
Ve bunlar da Fatih Öztürk'ün kuşlarından.
Fatih Öztürk.
İstanbul Öztürk. Aynı.
İstanbul.
İstanbul.
Maşallah. Derece almış kuşlardır sanki bunlar.
Tabii abi, tabii.
Daha önce duymuştuk Fatih Öztürk.
Hiç sıkıntı yok.
Evet abi. Bunların takla metrajı abi nedir?
Abi onlar Sabri abininkiler de aynı kuşlara yakın kuşlardır. Yine yani yirmi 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 beş metre rahat oynarlar.
yirmi yirmi beş metre.
on beş yirmi sefer rahat yaparlar.
Maşallah maşallah abi. Çok güzel bir takımdır bunlar da. Kimin diyor abi ben isimlerini?
Fatih Öztürk.
Fatih Öztürk İstanbul'dan.
Aynen.
Evet abi aklımda kalmış.
Onda kapı bir eserlik var değil o dişide.
Var abi.
Dişi de hafif var abi.
Dişi budur he.
Çok çok
He.
Şey dişi de pardon.
hafif. Sıkıntı olmaz.
Hafif. Yavru yumurtasına sağlam.
Sıkıntı yok.
Çok güzel abi. Bunlar damızlığa mı yatılacak yoksa isteyen? Ha, bu tabi damızlık olur.
İsteyen uçar da.
Bu da damızlık.
Uçar da.
Uçar da. Hiç sıkıntı yok.
Bu damızlık.
Bu damızlık.
Aynen.
Tabi abi bu.
Uçar da.
Bu kuşumuz.
Ha dediğim gibi işte bunlar
Evet.
İkisi.
o İstanbul'da bin dört yüz e, puan alan kuşun kardeşi.
Maşallah. Kimin diyor abi?
Bunlar e, kim ya onun ismi?
Maşallah.
Ne Baydan'dı?
Hüseyin, Hüseyin değil mi?
Yok bir Baydan da ama.
Baydan baydan kim var bir kuştu?
Turan Baydan mıydı? Yani şu, o zaman da yani bundan üç dört sene çok iyi para aldığımız kuştur. Vallahi de çok iyi para.
Bu da eserlidir abi.
Yok, o eser yok onun.
Yo, o sağlam.
Yok yok yok.
Yok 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 bir şey yok.
Yok değil mi abi?
Yok.
Yok yok ben bakıyorum.
Yok. Ama abi çok güzel bir kuştur ya.
Maşallah.
Dedim ya biz hiç her zaman...
Baydan ne baydan diye abi aklınıza gelsin de.
Vallahi aklıma geldi.
Tabii şimdi gelmiyor, gelse söyleyin abi.
Tamam, tamam, tamam.
Aynen.
Bunların e, bin dört yüz puan.
bin dört yüz puan almış kuşun kardeşidir.
Kuşun kardeşidir, öz kardeşi.
Aynı. Ha, vallahi öz kardeşidir.
Uzun mu kaçıyor abi bunlar?
Çok uzun kardeşi, çok seferli bu kuş.
Bunlar da onların yavrusu.
Ee, bu
Abi bir karton bana versen abi, var mı?
İkisinin yavrusudur abi. Karton burada.
karton var burada.
Karton var, karton da
Karton burada yanındadır.
Abi dur ben bu yavrularını da alacağım ya.
var.
Heh.
Bunları ayrı koyayım. Bol seferli uzun kaçan kuşlardan abi.
Bu da dediğim gibi şeyin kardeşi bak.
Bunların.
Tahsin Ağa'nın kuşlarından.
Şunların yavrusu mu abi?
Aynen bu, bu, bunlar.
He şu, şu.
Şunlar e, Tahsin Ağa'nın kuşlarından.
A, o ufağı ona yavrusudur.
Tamam abi.
Aynen, aynen.
Bu onların yavrusu abi. Tamam abi. Tahsin Ağa'nın bir de bu onun yavrusudur. Maşallah.
Her şey
Markalarınız hemen hemen hepsinde var abi.
var var yani.
Ali abi.
Fırsat bulamıyoruz ki tak, marka takmaya.
Evet abi geliyorsun bir açsa yavru yetişmiş abi.
İşte.
Zaten abi bu sefer Diyarbakır'dan geldi.
Çok çok doğru aynen.
Diyarbakır'da kalıyor.
Aynen.
Size dediğim gibi ben Diyarbakır'da benim zamanım yok.
Ali abi istersen o beyazları ver Ali abi. Şey Reşit abi.
He, Reşit abi ver beyazlar abi.
Sen o beyazları ver. O beyazları ver abi. Bu beyazlara geldik abi. Bir takım sadece verecek ve bu beyazları dinleyelim abi.
Biri,
Beyazlar
Abi bunlar nedir abi?
biri yavru, biri yekedir zaten.
Ankaralı Ercan Yıkılmaz'ın meşhur beyazlarıdır.
Ercan Yıkılmaz.
Ercan Yıkılmaz.
Dinleyelim.
Yavru hava çekiminde
En az on şey yirmi, en fazla da otuz beş şey elli elli beş metre rahat oynar bu kuşlar.
Maşallah. En az yirmi beş metre.
En az yirmi beş.
elli elli beş metreye kadar
Doğrudur.
Bu da aynı soy mudur abi?
kaçar.
Bu yavru.
Aynı soydur.
Aynıdırlar. Abi peki bunları alan uçurabilir mi?
Uçurabilir. Ama bu biraz daha eke, bu daha e, genç.
Genç, bu genç.
Yavrudur he.
Tabii çok güzel. Kimin kuşlarıydı abi? Ali abi.
Ercan Yıkılmaz.
Ercan Yıkılmaz. elli altmış metreye kadar giderler.
Doğrudur. Doğrudur.
Kaç seferleri var ortalama abi?
on beş yirmi o civarda.
on beş yirmi. Takla, takla nedir bu beyazlardan özellikle?
yedi sekiz aynen doğrudur.
yedi sekiz. Yer hakimiyetleri çok.
Kur bura, a bura kurma hocam. Bura bura.
Maşallah. Evet abi bu beyazları da
Bura bırak dar, dar olmasın yerleri.
Yani bu kuşlar kolay kolay bir yere teslim de olmazlar.
Evet abi. Biliyoruz abi. Abi bunu şu yavruyu da böyle içine koyalım abi. Bu yavrumuz bunun e, ana babası burada mıydı abi?
Peki.
Bize verdiniz mi? Bunu en azından
Reşit'im ona bu şekerler,
şekerlerin
şekerlilerin. Tamam abi çok güzel.
şekerlerin yavrusu.
Bunu da böyle koyalım abi buraya. Abi var mı bize daha vereceğin abi? Reşit abi.
Reşit varsa bir.
bir bakayım.
Varsa abi senden.
Biraz da damızlık varsa yeke kuş.
He damızlık varsa abi en azından Reşit abi.
Şimdi uçurmak için çok aldık.
İstiyorsan duruyor abi içeri gir Reşit abi. Gel kuşlarını da böyle bir çek isten abi. Böyle içeride abilerimiz devamlı da görsün.
Damızlık kümesi.
He.
Renk renk böyle.
Bunları da kendinize bıraktınız abi.
Aynen.
Xeyrini görün.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Acaba sonlandırak mı?
Evet abi evet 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 evet.
Abinin daha verecek kuşu yok.
Abinin vereceği yok mu?
Yok.
Bir takım çıkarsaydı iyiydi be Reşit abi. Bir takım çıkmaz abi.
Vallahi biraz zor abi ya.
Bir daha bir daha kim bilir ne zaman geleceğiz. Bir takım daha çıksa şimdi Ali abim biliyorsun.
Doğrudur. Evet. Doğrudur abi.
Sizden gelen baş göz üstüne. Abi bir takım daha hele dur Nuri abi sen.
Allah razı olsun.
Dur abi kurban olayım gelmiş kalite. Ver abi ver bir takım ver. Reşit abi. Abi beni kırmıyor abi. Sen niye diyorsun abi dur.
He ver ver abi abiye, abiye gösterme abi sen ver getir.
<laughs> Abi bu damızlık.
Ver abi ver ya. Ya Allah ya sabır ne yapalım. Şimdi Nuri kardeşim gelmiş buraya.
Maşallah. Allah
Abi sen, bu hayvanın
Harbi
razı olsun abi.
ayağı hepsi ıslanmış ha.
damızlık. Kime versen ver, gözü
Yağmur yağıyordu burada.
Maşallah.
kapalı. İkisini de.
Bunlar kimindir abi? Maşallah.
Bunlar da Ali Saç Kesen'indir.
Maşallah. Harbi damızlık çıkardı ya.
Özellikle İstanbul'da almışım. Kendisi Ankara'da, İstanbul'da bir abimize vermişti.
<laughs> Emeğine sağlık. Evet abi maşallah.
Ondan almışım, bir çift yavrusu da yeri serpmede aşağıdadır.
Tamam abi.
Daha tam yok
Aşağıda da yeriniz var abi.
Yok yok o bak orada düşmüş ya.
yok damda.
He
Dam var orada abi.
Dama düşmüş.
he he.
Biri de içeride daha sökülmedi.
Maşallah. Maşallah.
Hı.
Bunlar damızlık bir takım.
Altından tepeli kula diyorlar.
Tepeli kula.
Ha.
Kula dediğimiz o
Şu.
Ya
şu şu he abi.
Hayır.
püskürenk diyorlar Diyarbakır'da.
Bunun tepelisi.
Biz püskürek diye onlar toprak diye.
Biz burada biz e, susami diyoruz.
Tabi aynen. Böyle buna damızlık bu takımı aldık
Karton kurunu da.
Yavrusunu da kendime bırakmışım.
abi. Bu damızlık takımı da beni kırmadı. Hele dur abi sen dur.
Hele dur hele dur hele dur içeri girdi diye.
Kend, yavrusunu bıraktın kendine.
Bak bu da yavrusudur, kendime bırakmışım.
Tamam abi bu yavrusunu da yanına koyuyorum.
Yok yok yavrusunu koyma.
Yo ver ver yo yo ver abi ver.
Allah'ın o Reşit abi.
Diğer yavrusu tek kalıyor.
Tamam abi.
He tamam yok kalsın yok abiye kalsın.
Yoksa yani size kurban ederim.
Abi verdiği yavru göstermek için vermiyor. Kendine diye ben uçuracağım.
Onu da kendim uçuracağım.
Böyle kula, bizde toprağı, bizde püsküren.
Hani sizin için o son damızlıkları da
Allah
Hayır,
koydum içine.
razı olsun Reşit abi sağ
hayırını gör abi benim hayırını
Sizden de abi.
olasın.
gör.
Abi xeyrini gör. Bu yavru da onda uçacak abi. Ana baba bizdedir abi.
Yani
Günün olsun.
Doğrudur.
videolarını da adım Reşit Aslan parçası, bir ay sonra videolarını da atarım, izlesinler.
Seni tanırız.
Gözü kapalı da izlesinler.
Sağ ol abi. Allah razı olsun Reşit abi. Abi son olarak bir şey diyorsanız yayını sonlandıralım. Ali abim gel sen de hele gel abi.
Canınızın sağlığı abi.
Gel benim abim siz Diyarbakır'dan gelmişsiniz.
Canınızın sağlığı abi.
Orada bizi izleyen abi kardeşleriniz böyle bir fotoğrafımızı da alabilirsiniz.
Kardeşim bizden yana bizden yana hani uçuranlar gönül rahatla uçurabilir kardeşim.
Duacı olun diye beyler duacı.
Aynen.
Duacı olabilirsiniz.
Biz uçuramıyoruz. Şey yapamıyoruz yani. İnşallah siz eee şeyini görürsünüz.
İnşallah görecekler da.
O keyfi yaşarsınız.
İnşallah abi ben kaliteyi duydum ya oradayım.
Aynen. Allah razı olsun.
Abi abilerimiz alan bir xeyrini görsün bize de duacı olsun. Hepsi namli, hepsi isimli kuşlar. Diyarbakır Çermik'ten hepinize kucak dolusu sevgiler olsun. Abi beğeni ve yorumlarınızı da yapmayı unutmayın. Bu saydıkları isimleri de bir araştırın diyoruz. Allah'a emanet olun. YouTube Ahmet Kayran Nuri Özdoğan. Bugün çarşamba yapmıyoruz. Cuma günü akşam saat dokuzda. TikTok'taki abi kardeşlerimiz de daha sonradan önlerine çıkıyor. Abi YouTube'a gelin, abone olun, bildirim zilini açın. Cuma akşamı saat dokuzda görüşmek üzere. Selametle kalın abi.